Kaptan, rampaya mesafe 25 metre. 25.
Şimdi Ayda Blue gemimizi bağlamak için <coughs> yeni iskeleden eski iskele Dolphin'e geldik. Kazamız mübarek olsun. Kim o? Diğer abi sen geç ilk.
Ali, biriniz kalsın. Kaç palamaz pilot botu? Pilot botu kıç palamas. Mevcut durum nedir? İki kişiyiz kaptanım. Anlaşıldı.
Dolphin'de yeterince personel olduğu için ben ana iskele kıç tarafa gidiyorum. Spring'de iki kişi var. Bir kişi gidecek zaten diyor. Buraya ver diyor.
Mesafe 20 metre.
Murat abi ben geçebilirim. Murat abi bir merhaba der misin? Sikeyim. Ah! Selamünaleyküm.
Bir, iki, üç. Bunu boğacağız. Al, geri al. Al. Bir tık daha al. Yatır. İnceyi bir çözün.
İnceyi alttan alacağız herhalde.
Kaç? Yarım.
İnceyi alacaktım abi.